Osmanlı içindeki sorunlar ile ilgilenirken dış ilişkilerde de sorunlar vardı. Zaten ıslahatların yapılamamasında bu sorunların etkisi fazlaydı. bin yedi yüz doksan sekizde Fransa Mısır'ı işgal etti ve Fransa-Osmanlı ilişkilerinde sorun çıktı. Fransa'nın buradaki amacı aslında burayı sömürgesi yapmaktı. Ayrıca Avrupa'nın mutlak hakimi olmak isteyen Fransa, İngiltere'yi de yenmek istiyordu. Bu riskli göreve ise General Napolyon Bonaparte getirildi. Napolyon'un asıl amacı İngiltere'nin Hindistan ile bağlantısını kesmekti. Ayrıca İngiltere ve Amerika'ya kaybeden yerleri geri alıp Osmanlı ve Avusturya'ya son vermek istiyordu. Napolyon Mayıs bin yedi yüz doksan sekizde hareket etti ve Haziran bin yedi yüz doksan sekizde Fransa Malta adasını ele geçirdi. Kahire'ye gelen Napolyon ilk olarak Arapça beyanname yayınlamış ve işgal için değil sadece sultanın düşmanlarını cezalandırmak için geldiğini ilan etti. Kahire'de bir direniş ordusu olsa da yapılan Piramitler Savaşı ile Fransa Kahire'yi ele geçirdi. Napolyon'un daha da ilerlemesi üzerine Osmanlı savaş hazırlıklarına başladı. İngiliz donanmasının bir Ağustos bin yedi yüz doksan sekizde Fransa'yı yenmesinden cesaret alan Osmanlı Fransa'ya savaş ilan etti. Bundan üç gün sonra ise Rus donanması ilk kez Karadeniz ve Boğazlardan geçip Büyükdere'ye demir attı. Ayrıca Rusya ve Osmanlı tarihinde ilk kez ittifak yaptı. Bu arada Fransa sıra ile El Ariş, Gazze ve Remle'yi aldı. Ardından Akka'ya gelen Napolyon burada Cezzar Ahmet Paşa'ya yenilmiş ve ilk kez mağlup olmuştu. yirmi üç Ağustos bin yedi yüz doksan dokuzda Napolyon kaçtı. yirmi dört Ocak bin sekiz yüzde El Ariş Mukaveme Namesi imzalanmış ve Fransızlar tahliye edilerek ülkelerine dönmüş, masraflar ise Osmanlı tarafından karşılanmıştı. Fakat İngiltere bunu kabul etmeyince savaş yeniden başlamış ve yapılan savaşı Osmanlı kaybedince bu kazanımlar kaybedilmişti. Mart bin sekiz yüz birde Fransa ordusunun kuşatılması ile yeniden barış görüşmeleri oldu. yirmi beş Haziran bin sekiz yüz ikide Paris Antlaşması ile Fransa yenilgiyi ve Mısır'ın da Osmanlı'ya ait olduğunu resmen tanıyordu. Osmanlı Mısır'ın kontrolünü yeniden sağladı ama buranın stratejik nedeniyle olan olaylardan kurtulamadı. Ayrıca İngilizler burada otorite kurmak istiyor ve Osmanlı ile Rusya'ya karşı bir dost arıyordu. Ayrıca Mısır'da otorite kurmak isteyen Osmanlı'nın karşısında Kölemenler ve İngiltere vardı. Osmanlı Kölemenleri endişelendirmiş, öyle ki onlar Fransa'dan himaye bile talep etmiştir. Öyle ki Kölemen beyleri tutuklanınca General Hutchinson Osmanlı'ya üç saat verdiğini söyleyip tehdit bile etti. İngiltere bölgede bulunan kuvvetlerini geri çekmedi ve İngilizler İskenderiye, Kölemenler Yukarı Mısır'a, Yusuf Paşa ise Kahire'ye hakim oldu. Zaten Hüsrev Paşa Kölemenler ile mücadele etse de başarılı olamadı.
Zaten İngilizler de buradaki ticari çıkarları için Hüsrev Paşa ile ticaret anlaşması yapmak istese de Hüsrev Paşa buna yanaşmadı. Hüsrev Paşa'nın Kölemenleri tasfiye edeceğini anlayan İngilizler ona baskı yaptılar. Nitekim Napolyon yeniden dost olmak için Eylül bin sekiz yüz ikide Bastian Sebastian'ı Mısır'a gönderdi. Sebastian, Kölemen sorunu dahi pek çok olayda aracı oldu. En sonunda Kölemenlerin affı ve İskenderiye'nin tahliyesine müsaade edildi. Ve İngiltere on bir Mart bin sekiz yüz üçte Mısır'ı terk etti. Bu sayede bin yedi yüz doksan sekizde başlayan savaş resmen bitti. Osmanlı ve Fransa arasında olan yakınlaşma İngiltere ve Rusya'yı endişelendirmeye başladı. Çünkü Avrupa'da yeniden Napolyon tehlikesi ortaya çıkmış oluyordu. Ayrıca Napolyon'un Doğu hareketi Rusya ve İngiltere'yi Osmanlı'ya karşı hareket etmeye sevk etti. Bu sayede Osmanlı iki ateş arasında kalmış, bin sekiz yüz altıda Rusya Eflak Boğdan'ı işgal etmişti. Bu sebeple Osmanlı Rusya'ya karşı savaş ilan etti. Ocak bin sekiz yüz yedide İngilizlerin ultimatumu kabul edilmeyince bu sefer İngiltere savaş ilan edildi. İngiltere ile olan savaş üç hafta sonra başlamış, üstelik İstanbul'da tehdit altında kalmıştı. İngiliz donanmasının İstanbul önlerine geldiği haber alınınca halk büyük bir şok yaşadı. Fakat on gün sonra İngiliz donanması şehrin önünden ayrıldı. Savaş ise on dört Eylül bin sekiz yüz yedide tamamen sona erdi. bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz altı yılları üçüncü Selim devri için bir dönüm noktası olmuştu. İlk ciddi gerginlik Selimiye Camii'nin tamamlanmasından sonra bin sekiz yüz beşte çıktı. Ayrıca Sultan üçüncü Selim'in zorunlu askerlikte ısrar etmesi ve Nizam-ı Cedid'in Rumeli'de de uygulanması ikinci Edirne vakasına neden oldu. Aynı zamanda Vahabi isyanı ve İngiliz savaş gemisinin İstanbul önlerine kadar gelmesi de bu isyanda etkiliydi. üçüncü Selim ıslahatlara devam ederken çıkarları zedelenen gruplar kampanya yürüttü. Bunda ulema sınıfı ve devlet adamları da vardı. yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz yedide Kabakçı Mustafa isyanı başladı. Bu isyanın asıl amacı Nizam-ı Cedid ordusunu kaldırmaktı. Ve yirmi dokuz Mayıs bin sekiz yüz yedide Nizam-ı Cedid ordusu kaldırılmış ve üçüncü Selim ise tahttan indirilmişti.